Kente kimlik katan yaşam alanları kazandırmayı misyon edinen ve kırk dokuz yıldır sektörün önde gelen firmalarından biri olan Dumankaya İnşaat tarafından hayata geçirilen Modern Vadi Projesi, Bahçeşehir Esenyurt bölgesinde yer almaktadır. Modern Vadi Projesi, Bahçeşehir merkeze ve Esenyurt Tem çıkışına bir kilometre uzaklıkta olup, alışveriş merkezleri, fuar alanı, olimpiyat stadı, hastane ve otellere yakınlığıyla yatırım değeri açısından ön plana çıkmaktadır. Modern Vadi projemiz elli iki buçuk dönüm arazi üzerine konuşlanacak olup altı adet bazalı blok, üç adet yatay blok, iki adet kule blok olmak üzere toplam on bir blokta bin dört yüz doksan dört adet konuttan oluşmaktadır. Projedeki konut tipleri ise stüdyodan dört artı bire kadar farklı seçeneklerde olup herkese hitap etmektedir. Dumankaya Modern Vadi'yi ayrıcalıklı kılan özellikler ise modern mimarisi ve şık tasarımı, vadi içinde yer alan konsept adalar ve onları çevreleyen geniş peyzaj alanları ile ayna ve reflekte havuzlar, kaskatlı şelale ve İspanyol merdivenleri sizlere çok zevkli bir yaşam sunacak. Projede akıllı ev konsepti çerçevesinde Dumankaya I Q teknolojisi ile evinizi tek dokunuşla kontrol edebileceksiniz. Bir dokunuşunuzla perdeleri açıp kapatabilirsiniz. Televizyon, müzik sistemine ve klimalara hükmedebilir, ışıklarınızı ayarlayabilirsiniz. Ayrıca Atletico Sports Kulüp ile sağlıklı ve zinde bir yaşam sizleri bekliyor olacak. Projede açık ve kapalı yüzme havuzları, basketbol sahası, hobi odaları, kütüphane, çocuk etüt merkezi, kafeterya, çocuk oyun alanları ve kule restorantı ile sosyal bir yaşam Modern Vadi'de sizleri bekliyor. Modern Vadi'de yirmi dört saat güvenlik ile sizler ve çocuklarınız güvende olacak. Projede kapalı ve açık otoparklar, güneşlenme terasları ve ticari alanlar yer alacak. Dairelerimizde yerler laminant parke, ıslak zeminler seramik, kapılar Amerikan panel kapı, mutfak ve banyo dolapları, evye ve aspiratörün yanı sıra Dumankaya I Q akıllı ev sistemi altyapı ve donanımları sunulmaktadır.
Modern Vadi projemizin inşaatı başlamış olup iki bin on dört Mayıs'ta teslim edilecektir. Projemizde ödeme planı yelpazemiz her bütçeye uyabilecek şekildedir. Peşin alımlarda yüzde on indirim uygulanmakta. Banka kredili alımlarda bin T L peşinatla ve bize özel düşük faiz oranları ile kredilerin kullandırıldığı, bunun dışında da Dumankaya vadeli sistemi tercih edenler için sıfır faizli ve otuz altı aya varan ödeme planlarımız bulunmaktadır. Akıllı ev teknolojisi ile sizlere sosyal bir yaşam sunan Modern Vadi projemizde yerinizi almak istiyorsanız sizleri Dumankaya Showroom Proje Deneyim Merkezimize bekliyoruz.